Jesus'u konuştuk ama tabii bunun bir de Ali Koç tarafı var. Gürcan Bilgiç'e sorarak başlayayım. Ali Koç'la ilgili protestolar maç sırasında ve maç sonrasında yaşandı. Şu anda Ali Koç'un 5. sezonu, bu sezonda şampiyon olamazsa Ali Koç'la ilgili başkanlık geleceği hakkında neler öngörebiliriz?
Mesela 4 sezonu çıkart. Bu sezon Ali Koç'un en az günaha sahip olduğu sezondur. Çünkü geçen sezon faciadır Vitor Pereira'yı getirmesi. Ondan önce işte koku kararları, işte Ersun Yanal'ı göndermesi, yani çok 50'yi aşkın futbolcu transfer etti ama bu sezon taraftar istedi abi Jesus. İsmail Hoca vardı, çok başarılı. Taraftar Jesus istedi. Taraftarın istediği hocayı getirdi. Hiçbirimiz de gık demedik.
Evet.
Çünkü yanlış bir karar değildi. Yani doğruyu vermek, doğru kararı vermekle
İşte görüntüler ekranda dün akşam.
mecbur olduğu kararı vermek arasında bir ikileme düşmüştü. Doğru karar bence İsmail Hoca ile devam etmesiydi. Onu da söylediğim için. Ama Jesus'u getirmesine hiçbir şey diyemezdik. Hatta bizim Rea Hoca da başka bir kul var diye altını çizmişti ki haklı olduk. Yani birçok şeyi gösterdi Türkiye. İkincisi, getirdi hoca kimi istediyse aldı. Hiç açık kapı bırakmadı yani.
Ama yönetim istifa diye bağırıyor taraftar.
Yani taraftar bak bağırır, taraftar mutlu değilse istifa demek, ben onu hemen hemen bütün olaylarda söylüyorum. Çek git demek değildir. Biz bu işten memnun değiliz, bunu düzelt demektir. %90. Yani %10 gerçekten gitsin isteyebilir ama %90 şunu demektir. Ben Serdar istifa diyorsam yanlış bir şeyler var. Ben memnun değilim. Bunu düzelt demektir esasında. Yani bu şekilde ifade ediyor. Nasıl ifade edebilecek memnun değilse olayları? Ama şu sezon için ben Ali Bey'i, Ali Koç'u şöyle yaptı, yanlış yaptı, şöyle böyle diyemem. İkinci etap, Ahmet Selim'den devam edeceğim. Futbolcuların önünde yaşandı dedi. Ahmet Selim bak altını çizdi. Çok tecrübeli bir muhabir olarak.
Evet. O önemli detay.
Şimdi bir teknik adamla bir başkan futbolcuların göz önünde bir tartışmaya girmişse o futbolcu artık o teknik adamın arkasından kolay kolay yürümez.
Bir daha söyle abi.
Bir başkan bir teknik adamla futbolcuların göz önünde tartışmaya girmişse o futbolcu o teknik adamın arkasından yürümez.
Evet. <clears throat> Doğru.
İşin başka tarafı, ben o yüzden diyorum kupa maçına Jesus'la çıkma. Bütün hedef maçlarını, yani oyuncu bu maçları kazanacak ki Hem kariyerini ileri taşıyacak hem para kazanacak. Prim alacak. Para kazanacak. Ve teknik direktörün kurgusu içinde bu maçları kazanamadı. Hatta kaybetti. Şampiyonluktan uzaklaştı. İşte Avrupa Ligi'nde belki çeyrek final yapacaklardı, yapamadılar. Ve şimdi de kupa hedefine aynı teknik direktörle gidecek. Bu maçları kazandıramayan, bu maçları kazandıracak kararı veremeyen ya da bunu fark edip önlemini alamayan teknik adamla gidecekler.
Kötü bir sonuçta kupa maçında Jesus'a döner mi taraftar?
Yani abi bak Kayseri maçında kötü bir sonuç olma ihtimali çok düşük. Yani Jesus sahaya çıkmasa bile, hiç soyunma odasına girmese bile Fenerbahçe takımının zaten bir ezberi, bir kalitesi var. Yani Kayseri maçında çıkarlar. En kötü Beşiktaş maçındaki kadar oynarlar. Yani geçen sezon Kayseri'ye elendi Fenerbahçe.
Evet, son dakika frikiyle.
90+7 kaleyi tutan tek şut.
İsmail Hoca, karşı tarafta Hikmet Hoca vardı.
Evet.
Kaleyi tutan tek ve
İsmail Hoca dedi de futbolu biz oynadık dedi.
oynadı.
Doğru.
Tam 14 tane pozisyonu vardı Fenerbahçe'nin. Mesela şeye giden işte Almanya'ya giden çocuk Berisha neler kaçırmıştı o karşılaşmada.
Berisha.
Kafayı bir vurdu. Korner direğin yanından taca çıktı top. <laughs> Altı pastan kafayı vurdu. Mert Hakan üstüne gidiyordu. Yani o kadar teknik adama bağlayamayacağımız kadar bariz bir karşılaşma.
Ya sonuçta Ali Koç çıkıp başkana konuşmuşsa şunu demiş futbolculara. Patron benim kardeşim. Bunun mesajı bu. Çok net.
Herhalde
Patron benim. Buna ona göre ayağınızı denk alın.
onu demesin.
Bu kadar ve onun itibarını yerle bir etmiş. Bu kadar basit ya.
Onu tabii ki. Bak o
Senin söylediğin olay eğer bu şekilde gerçekleşmişse dışarı çıkamaz.
orada. Hayır.
Hoca olarak devam etmemesi lazım.
Hayır şimdi aynen.
Gürcan'ın dediği doğru.
Ahmet'in söylediğinden.
Ahmet'in de dediği bu.
Yani böyle bir tartışmayı oyuncunun önünde yapıyorsa
Ha, patron benim güle güle diyor hocaya.
Bugün idmana çıkmış, bir kere daha belirtelim bu bilgiyi.
Ha, çıkacak.
hocayı da yani gözden çıkarmışsın demektir. Ha, bunu bilerek yapmıştır, bilmeyerek yapmıştır.
Evet aynen.
Çünkü Ali Bey
Ali Bey akıllı bir adam ya.
yok Febri taraftarın üstüne de atladı abi.
Yapmayı yapmaz mı? Ya o başka bir şey.
Bazı durumlarda normal düşünen
Ya adam aşağı iniyor, o kadar soyunma odasına iniyor. Düşünme saati var, bilmem ne var.
Dün de taraftarla tartışmış bu arada, istifa falan derken yine tartışma olmuş, sözlü tartışma.
normal düşünen bir adam değil. Şimdi işin başka bir etabı. Bak dünkü maç başka nelere kadir biliyor musun? Sen 1-0 öndesin. Kendi sahandasın. Rakibin 10 kişi kalmış. 4-2 mağlup oluyorsun. 4-1'den 4-2 oluyor. Sen nasıl anlatacaksın sistem bana karşı diye?
Sevilla maçından sonra söylediklerini mi söylüyorsun?
Yani onu da söylüyorum. Şeyde Adana Demirspor maçından sonra. Ki haklılardı o zaman. Sistem bize karşı verilen kararlar o
Neydi Levent abi? Saha içinde, Türkiye'de saha içinde sportif.
Hayır hayır, şöyle bir şey söylüyorum bak.
var görüntüsünü.
Ben Kulüpler Birliği Başkanı olarak Ali Koç'a dedim ki 3 tane ceketi var Sayın Başkanım.
Evet.
Fenerbahçe Başkanı, Kulüpler Başkanı, Koç Veliahtlı. Doğru mu abi?
Doğru.
Senin teknik direktörün bu ligin sportif değeri yoktur diyorsa o zaman niye antrenörlük yapıyor? Bıraksın gitsin abi.
Ve onu söyledikten sonra aynı açıklamanın içerisinde
Yanlış mı söylüyorum? Aynı şey Ali Bey'in orada bu tepkiyi koyması lazım.
Abi
birinciliğe yerleşeceğimize inanıyorum dedi.
Evet.
Madem o varsa bu nasıl olacak?
Nasıl oluyor bu abi? Böyle gelgitli bir adam olur mu?
hayır işte
Bence Ahmet Selim Kul'un dediği bu ikinci çıkışı, birincisi o olabilir.
Bence ipleri kopardı. Evet.
hayır bak orada Ahmet Selim dedi ki sportif değeri yoktur derken deprem nedeniyle yaşananlardan dolayı alınan kararlardan ligin boyunun etkilenmesini kastetti dedi.
Başkanın çıkışını söylüyorum.
Ama her kim hangi sonucu alıyorsa
Çünkü hayır.
Ya Gürcan düzeltiyorsun her sefer, her konuşmayı
evet.
Ya öyle belki de öyle değil abi.
düzeltiyorsun ya. Ya ne alakası var ya?
Ya ne demek ne alakası var abi?
Anlamıyor musun bunu? Hep düzeltiyorsun konuyu ya.
Düzelteceğim tabii. Oradan da bakacaksın olaya.
Nereden bakacaksın?
Oradan da bakacaksın tabii.
Sportif değeri yoktur ne demek? Söyle bana bir anlat, açıklar mısın?
Onu anlatıyorum işte sana.
Niye
Onu
Gerek yok.
anlatıyorsun?
anlatıyorum. Bu takımların
Sesimizi yükselt.
Evet.
17 tane maçı oynanacak.
Evet.
Oynanmayacak bu karşılaşmalar. Doğru mu? Herkes 3-0 kazanacak.
Bunu kaçıncı hafta söyledi sportif değeri yoku?
İşte Sevilla maçından sonra söyledi.
E tamam. Sevilla maçından sonra bu ligin sportif değeri yok demenin ne anlamı var?
E tamam. Abi derken bunu söylemeye çalışıyor diyorlar. Ben öyle olduğundan şey değilim.
Masa başı.
Ahmet Selim'in yazdığını söylüyorum.
Ben sen ne anladın diyorum ben. Ahmet'e demiyorum. Senin fikrini soruyorum ben.
Ben senin dediğini anladım.
Ha, ben onu soruyorum. Ben gazeteci olarak sana sorduğum soruyu anlamıyor, kızıyorsun. Ya ne anladın diye soruyorum.
Abi ilk söylendiği zaman ben de öyle anlıyorum. Tamam mı?
Ya sen rahatsız olmaz mısın yani bundan?
Siz nasıl anlıyorsunuz? Ama muhabir arkadaş, orada yaşayan arkadaş söylemedi nedenini. Ya hoca bunu demek istedi aslında diye birisinden bilgi alıp aktarıyorsa bunu da görmemiz lazım. Onu belirtiyorum.
Muhabir arkadaş söylemedi onu. Fenerbahçe kulüp profesyonellerinden biri söyledi.
Yani yok.
Muhabirler söylemedi.
Yok ya Ahmet Selim ya bizim Volkan yazdı.
Muhabirler söylemedi. Hayır, hayır. Fenerbahçe kulübünden düzelttiler.
E tabii ki
Yönetimden geldi.
oradan bilgiyi alarak söylemişlerdi
Yönetimden geldi.
Yönetimden geldi, evet.
ki sportif değeri yoktur ifadesinin bizim anladığımız gibi olması Fenerbahçe yönetiminin
Ya hocayı düzeltmişler. Evet.
Onu da ceza almaması için, Jesus ceza
aslında işine gelir. Hayır.
Tabii canım.
almasın diye düzelttiler.
Aslında işine gelir. Öyle olması. İşin
Aslında Gürcan da biliyor. Onlar da hocanın yanlış bir şey söylediğini hissettikleri için profesyonel bir hamleyle hocayı düzeltmeye çalışıyorlar.
Hoca Fenerbahçe liderken bütün rakiplere saygı duyuyordu.
Evet.
Çok böyle fair play'den asla ödün vermeyen çok güzel açıklamalar yapıyordu.
Evet. Doğru.
Ne zaman ki Galatasaray lider oldu, puan farkı açılınca hoca işi masa başına getirmeye başladı. Her teknik direktörün yaptığını yaptı aslında.
peki pardon abi.
Fenerbahçe aleyhine hatalar olmadı mı?
Tamam Zeki.
Oldu.
Zeki o zaman şunu söyle.
Belki onları kastediyor. Onu da diyebilirsin.
Şunu söyle bana.
Liderken yapmıyordu diyorsun.
Tabii tabii. Kimse yapmaz ama.
Yapıyor işte Okan.
Kim?
Okan Buruk.
Okan Buruk konuşmuyor ki. Ne? Ama Okan Buruk şunu söylüyor.
He. Her maç hakem konuşuyor be.
Hayır ama
Hakemle ilgili konuşuyor.
Her maçtan sonra.
oyuncunun bacağını kıracaklar.
Olur mu?
Kırmızı kart göstermiyorsun.
Hakem konuşuyor işte.
Konuşacaksın orada tabii.
Başkası konuşmuyor diyordum biraz önce.
Hayır, o anlamda demiyorum ben.
Ama
Ama bak Konya maçı diyor. İşte bu maç iki maçta üst üste oluyorsa Okan Hoca da konuşacak tabii.
bak. Bak abi.
Futbolcunun ayağı kırılacak ya.
Bak.
Dizi kırılacak, bacağı, bileği kırılacak.
Neden diyor bu kararlarda kırmızı
Tabii.
İşte biraz önce ondan dedim metrobüse binmeyi bilmesi lazım diye.
çıkmıyor? Öğrenelim diyor VAR'dan.
Adam Türkiye'deki gerçekleri 20 maç sonra anladı. Biraz geç anladı ama 20 maç sonra anladı.
Ben ona katılmıyorum.
Türkiye'de işlerin nasıl yürüdüğünü.
Abi ligin ilk yarısında her şey güzeldi de şimdi mi kötü oldu abi?
Ben katılmıyorum.
Gözünü seveyim Gürcan abi.
Abi lider olduğu zaman metrobüse mi biniyordu bu adam abi?
Abi Avrupalı böyle bakıyor.
He?
<laughs>
<laughs>
Gürcan, bu Fenerbahçe lider olduğunda biz hocayı övdüğümüz dönemde metrobüse mi gidip geliyordu işe?
Avrupalı böyle bakıyor. İşler bak. Birdenbire nasıl? Bak o zamanlar yok muydu hakem hataları?
Allah aşkına. Sonra arabaya geçti herhalde, unuttu.
Vardı ama takım kazanıyordu.
Var.
Vardı doğru.
Ha, ya.
Takım kazanıyordu.
Başakşehir maçında penaltı verilmedi ama Beşiktaş kazandı.
İşte takım kazanıyordu, onu söylüyorum sana.
O zaman da söyleyeceksin bunu.
Takım kazanıyordu.
Peki şimdi seyirci diyor ki kazanan tarafı niye konuşmuyorsunuz?
Evet.
Kazanan tarafla da ilgili konuşalım. Beşiktaş'a geçelim. Fenerbahçe ile ilgili bu gece, yarın artık Perşembe günü Kayseri maçına kadar bir gelişme olur mu olmaz mı artık bekleyeceğiz.
Ben Şenol Hoca ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ya,